Hakim ve Savcılar Kurulu'nun yaz kararnamesiyle üç bin yetmiş hakim ve savcının görev yeri değişti. Alanya'da görev yapan dokuz hakim ve savcının görev yeri değişirken, altı hakim ise Alanya'ya atandı. H S K'nin yaz kararnamesi ile beraber Alanya Cumhuriyet Savcısı Gül Türkoğlu Büyükçekmece Cumhuriyet Savcılığına, Alanya Hakimi Meryem Günay Acır, Gaziantep Hakimliğine, Alanya Cumhuriyet Savcısı Resul Yıldırım Alanya Cumhuriyet Başsavcı Vekilliğine, Alanya Hakimi olan Neslihan Dalmış Adana Bölge Adliye Mahkemesi üyeliğine, Alanya Hakimi Sefa Öner İstanbul Anadolu Hakimliğine, Alanya Hakimi Ali Dursun Turan Siirt Hakimliğine, Alanya Hakimi Ercan Uzun Van Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığına, Alanya Cumhuriyet Savcısı Tayfun Akbaş Gölcük Cumhuriyet Başsavcılığına, Alanya Hakimi Şengül Akbaş Gölcük Hakimliğine, Alanya Hakimi Seval Vidinli Aksaray Hakimliğine atandılar. Antalya Hakimi olan Erhan Yılmaz Alanya Ticaret Mahkemesi Başkanlığına, Malatya Hakimi olan Ömer Akkuşçu Alanya Hakimliğine, Gebze Hakimi Ramazan Aydın Alanya Hakimliğine, Adıyaman Hakimi Melek Bozacı Alanya Hakimliğine, Karacasu Hakimi Fulya Neslişan Ayaz Alanya Hakimliğine, Karacasu Hakimi Ersan Sönmez Alanya Hakimliği görevine atandılar.